Herkese selam, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Aa. Aa. Arkadaşlar beni hıçkırık tuttu, yani videoda hıçkırabilirim <laughs> şu an gibi. O yüzden kusura bakmayın. Şey, e, bizi otelde şu anda sanıyorsunuz. Aa, sinirim bozuldu. Biz şu an otelde sanıyorsunuz ama biz aslında otelde değiliz. Neredeyiz? Gerçek evimizdeyiz. Ee, diğer evimize ne oldu? Ne yaptılar falan dersiniz. Orada bizim evimiz değil de Almanya'ya gideceğimiz için şey e, e, orada oturuyorduk, yani evim, evimiz dedik. Hmm, normalde gerçek evimizi biz sattık. Biz sattığımız için e, şey oldu. Aa, hmm, orayı şey yapmamız şey yaptık işte, siz anladınız. Orada kaldık. Normal gerçek evimiz de bura. Herkese selam. Ev turumuzu yaptıralım. Ay ya. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim bu arada. Şimdi normalde bizim hani bir tane Sercan diye bir tane bebek e, vardı ya. Ben onu normalde diğer eve gelmiyordu nedense. E, ben de bu eve sığdı. Ben bebek karakterlerini büyük karakterini oynatacağım. Hatta göstereyim şöyle. Şu. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu katı ilk gezdirelim. Burada çocukların oyun alanı var. Tam doldurmadım. Şöyle şöyle çıkalım. Vallahi çok eğlenceli. Bu Sercan'ın salıncağı. Bu da Damla'nın salıncağı. Burada um, Sercan ve um, Damla'nın sevdiği renklerin en çok sevdiği renkleri yaptıracak. Burada bizim yatak odamız. Burada düzenliyoruz sizin bizim video. Yani bizim size attığımız videoları düzenliyoruz. Oyun falan oynuyoruz. Oyun videoları çekiyoruz. Burada benim kitap okuma köşem var bu arada. Buraya hayranım.
Burada böyle kıyafet dolabımız var. Burada size sonradan şey kombin yürüyüşü yapacağım. Burada makyaj odası, çamaşır odası, bir de çocukların böyle altlarını değiştirmek için bir yer var. Burayı neden şey yaparsak çocukların banyomuz aşağı katta ama biz çocukların yukarıda şeyini yapıyoruz. Odaları falan burada ya. Aşağı yukarıda saçlarını fırlatıyorum şöyle. O yüzden şey böyle bir şey aldım. Burada çocukların odası var şöyle. Dolapları var. Yeni taşındığımız için çok fazla kıyafet eşyaları. Bu arada neden bu kadar fazla ışık var dersiniz. Çocuklar resmen bütün dünyanın bize çok para harcattılar. Ya anne bir türlü konuşamadım. Bütün dünyanın... Anne bana da ışık tuttu. Evet kızım tuttu tuttu. Beni bıraktı. Bana geçti. Arkadaşlar bu arada elimde olan bir şey değil şu anda. Ee, şey gerçekten çok utanıyorum şu anda, kusura bakmayın lütfen. Anne bana da ışık tuttu. Ee, bir de şey dünyadaki bütün ışıkları satın almış gibi oldu. Öyle yani. Görüşürüz, biz günlük izliyoruz. Gelmeyin gelmeyin. Ee, bizden, bizden saklamayacaksınız de. Hani istersen saklayabiliriz ama biz saklamayı düşünmüyoruz. Yani tercih etmiyoruz. Aferin bize her şeyi anlat. Burada çocukların böyle takıldığı bir yer var böyle. Genellikle burada sahili izliyorlar. Böyle Berat'a ben Berat'ı ben bir kere buraya çıkarttırdım. İşte şu pencereyi silmesi için. Ve ona kışkırtma yaptım. Buradan denize doğru ittim. Allah'a şükür bana bir şey olmadı. Yani. Burada şöyle legoları var. Lego yapmayı çok seviyorlar bu arada. Burada böyle bir ışık var. Ben buna hayranım. Şöyle bir e, ranzaları var. Uyuyayım bari. Şöyle böyle. E, halıları böyle bir en sevdiği oyunlardan birisi var. Slime yapmayı çok seviyorlar. Aa, kapanmıyor. Heh. Öyle yani bu katımız bu kadar. Aşağı kata inelim. Evet arkadaşlar biz geldik. Burada Şişi ve Li Şişi ve Lila'nın şeyi var. Odası var. Biz onları şey nedir adı? Şeylerin anneannesine bıraktık. Sercan ve Damla'nın anneannesine bıraktık. Yani benim anneme. Oradalar şu anda. Böyle asansörümüz var.
Hmm, şimdi zaten birazdan almaya gideceğiz videoyu bitirdikten sonra. Böyle buzdolabımız var. Kapanmıyor. Kapanmıyor. Kamerayı bana versene. Ay, şu anda nerede kamera mı? Arkadaşlar ben şu anda Dicle'ye kışkırtma yapıyorum. Ee, buzdolabının kapağı kapanmıyor. Ah be, kapandı. Ah, ah. Hmm. <laughs> Kışkırtma sona erdi. Böyle çocukların beslenmeleri var. Şöyle su yeri var, su sebile. Burada böyle şeyler var. Şöyle, şöyle. Burada böyle oturma grubu var. Benim takıldığım bir yer var. Burada böyle şeyimiz var. PlayStation'larımız, aile fotoğrafımız, böyle şeyler. Koltukları Sercan'ın şeyin, Damla'nın. Burada bir tane altından çiçeğimiz var. Bu arada gerçek bu. Biz yaptık özel. Çok maliyetliydi. Aynen. Şey burada böyle bizim de oturduğumuz koltuklar var. Çocuklar yine harçlıklarını burada unuttular. Böyle bir banyomuz var işte. Zaten çıkmayacak bir yer yok. Aa, bu arada evdeki favori tablom bu. Zaten evde başka tablo var mı onu bile hatırlamıyorum şu anda. Favori tablom bu. Çok tatlıyım. Ağlayacağım. Çok tatlı. Aa. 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 Ben daha tatlıyım değil mi? Hmm. E, e, a, a, evet. Evet. He, tamam o zaman. Valla Serhat eniştenin resmen Serhat mı? Bir. Valla e, Berat enişteniz biraz bazen böyle çocuk oluyor. Bunları kırırız ya. Bu kat da bitti. Sonuncu kat. Evet, geldik arkadaşlar.
Burada böyle ateş alesi yazıyor diğer evdeki gibi. Şöyle bir mumumuz var. Ben bunu açtım bu arada. Şöyle bir şeyimiz var. Böyle bir zeminimiz var. Bu zemini bu arada biz halıdan yaptırdık. Yani böyle taş görünebilir. Ama yumuşacık aslında. Böyle çocukların em, kısıklarını falan koyacağız. Burada hoparlörümüz var. Böyle ışığımız var. Şey, akşam burada şu ailecek fo diye em, favori oyunumuz. Burada denizden çıktıktan sonra oturuyoruz. Burada böyle bir teknemiz var. Aa! O ne? Bir dakika, ben de alacağım. E, kolum yetişiyor. Kolum yetişiyor. Kolum yetişiyor. Kolum yetişiyor. Ha! Buz gibi. Alacağım. Ay ay ay. Tamam bakalım. Ee, bu arada arkadaşlar şey, burayı çok sevdiği için şeyin em, Dicle'nin ben burayı em, özel yaptırdım. Em, burada böyle sürpriz bir şey var. Çocuklar! Çocuklar! Annemin sesi. Gizli bir bölme bulduk, gelin. Tamam anne, geliyoruz, merak etme. Ne dedin? Boş ver. Hayır ya, söyle. Tamam, gelince söylerim. Tamam. Aa, ne oldu acaba? Kardeşim. Ya ben senden büyüğüm. Hayır küçüksün. Hayır büyüğüm. Küçüksün. Hayır. Ya anne ne oldu yine ya?
O, o. Ne oldu çocuklar? O ne ya? Bilmiyoruz bize, bakayım ben şöyle. Aa! Bizim evi göster, biz odamızı gösteriyor Berat. Sercan, Damla. Koşun gidiyoruz. Gidiyoruz. Haydi gidiyoruz. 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 Haydi gidiyoruz. Pa. Aa, anne ya. Of. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Aa. Hadi çabuk. Şurayı açayım. Bir dakika arkadaşlar, ben perdeyi kaldırıp geleceğim. Biraz gittim geldim. Aa, bir anahtar. Ve o kuleyi gösteriyor. Hadi gidiyoruz. Çabuk. Tamam anne. Çocuklar koşun hadi. Tamam anne. Açıyoruz zaten arkadaşlar, videomuzun sonuna geleceğiz. Şakalandım. Burayı ben senin için özel yaptırdım, seversin diye. Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.